Ya oğlum. PUBG Mobile Gameplay serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ve videoyu izlerken de keyif alırsınız. Tabii bunun için önce video olmaya layık bir oyun çıkarmam gerekiyor. Bugünkü 15. oyunum bile olabilir. Çok fazla oyuna girdim çıktım. Hatta bir ara Orta Doğu Bootcamp atladım. Biliyorsunuz Orta Doğu Bootcamp çok çok kalabalık olan bir yer. Yani dedim <laughs> orada belki bir şeyler çıkar da böyle değişik temalı bir video olur. Ama orada da çıkmadı. Bakalım Avrupa'da Pochinki'ye geri döndük. Kalabalıkta olacakmış gibi duruyor burası. Ben hayatta mıyım? Ulan bir adamı killeyelim dedik. Biz de ölüyorduk. <laughs> Ben gideyim şurada bir ara bandaj falan basayım. Ben orada 5 tane bandajın üstünden geçmiştim. Keşke onları da alsaydım. Aa, sen nesin? Promosyon musun? Bir burada bir bedava mısın sen? Ya burayı çok daha hızlı temizleyebilirdim. Çok daha fazla kill kalabilirdi bana ama adam M16 A4 ile sıktı orada. 3 tane mermi değdi. 0.1 can falan bıraktı bende. Evet, M4'ü gördüm. Adamdaki almadım. Çünkü 556 yok. Oğlum ne güzel kaçtım bombadan ya. Vallahi helal olsun. Bu da tekmiş bu arada. İşte o vurmuşlar vurmuşlar, bu arada tek kalmış. <laughs> Ya var ya şu M16 A4 ile en başta sıkan. Keşke öldürseydi de. Üzüldüm çünkü. Tam 5 kilim var şu an. Yani 5 kilim var şu an ama şu an mesela 10 kilim de olabilirdi. Yani oradan böyle hızlıca oynamaya devam etseydim.
Burada da hiçbir ses seda yok. Adam ölmeye geldi. Bu da tekmiş. Ama hala da silah sesleri de devam ediyor. Evet, bunlar Pochinki'ye de gelmemiş. Pochinki'yi rushlamayı düşünüyorlardı sanırım. Şimdi çok tehlikeli bir bölge. Öldü değil mi onlar? Evet, ikisi de bitti. Ben bu arada yerde baygına sıkıyorum zannediyordum. Takım arkadaşıymış. Oo, M4 ve bir sürü 556 mı? Kanka bir dakika müsaade edersiniz. Şuradan bir hemen M4 çekip ben sizlere ilgileneceğim. Al şu M4'ü ya. Yani şurada var ya, altı üstü bir M4 alacağız. Pat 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 sıkıp duruyorsun karla. <laughs> Ya bu M4 nerede? Oh be, sonunda 2 saattir bir M4 almaya çalışıyoruz. Bu sanırım bottu. Bir canı kaldı onun. Şu tarafta bir arkadaş daha var. Adam hamam böceği gibi bir şey herhalde. Sonunda. Arada cam basmış. Ben niye bu aralar bu kadar loot meraklısı oldum hiç bilmiyorum ama. Devam var mıdır acaba hala? Yoksa karda sıkan buymuş, bakın kar ve 8x'i var.
11 killim var şu an. Hatta 12 oldu. Pochinki'den bir an böyle 5-6 kill'e çıkacağım. İşte çok fazla kill kaptırdım zannettim ama gayet güzel bir sayıyla çıktık. 35-36 kişi daha var oyunda hatta. Belki böyle 20-25 kill'e ulaşabilirim bu oyunda ve güzel bir gameplay de olur gibi duruyor. Ya başlangıç güzeldi. Pochinki'nin dışından falan bile gelen vardı yani. Çok hareketliydi başlangıç. Ekran kaydını açmayı da unutmamışım bu sefer. Ya geçen videoda söylemiştim. Bir ekran kaydını açmayı unutmuşum. Efsane bir gameplay gitti arada ya. Neyse üstüne artık bu çıkardığım ikinci, üçüncü gameplay falan. Hatta şuradan botu da alıp <laughs> öyle gidelim. Bakalım, umarım oyunun devamında da güzel 1v4'ler denk gelir. Pochinki'den çıktığımdan beri araç arıyorum bu yolun üstünde koşarak. Zaten bir yerden sonra geri dönemedim artık. İşin adı bindi. Yok. Bir tane bile araç atmamış oyun buralara. Yani yok. Alanında tersine doğru koşuyorum. Gördüğünüz gibi oyunda da 20 kişi kaldı. Hani belki böyle 30 kill çıkacak, 35 kill çıkacak bir oyun olabilirdi. Ama işte şans faktörü, araba denk gelmedi. Çok sinir bozucu ya. Gerçekten. Vallahi hiç sıkmayın, hiç umurumda değilsiniz. Ben o Tokilere asla rushlamam. Bu kararı bir hafta önce aldım. 16 kilim vardı oyunda da, yine böyle şu anki gibi 20-25 kişi vardı. Tokilerde 3 veya 4 kişi, bilmiyorum bile sayısını. Dedim oynayayım bakayım şuraya. Oynadım. Adamlar öyle bir pusu atmış ki. Oğlum bu adam bot değilmiş. Neyse, adamlar öyle bir pusu atmış ki. Ya sinirden <laughs> böyle tableti ısıracaktım. Gitti güzelim oyun gitti. Bir daha da oraya asla rushlamam bu yüzden. Bitti artık. Tokiler benim için haritada yok. Ha, ışınlananlardan bu. Ya oğlum siz çok güzel ışınlanıyorsunuz ya.
Burası çok karışık loot olarak. Köklü değişikliklere gidebilirim. Allah'ım ne çok loot var. Şu an Toki'lerdeki takım da beni rushladı galiba. Çok mutluyum. Şu 6x'i de alayım. Daha fazlası düşer diye beklemiştim ama birisi sağdan oynamış. Valla görüyorsunuz, öldürmeyen Allah öldürmüyor. Ölmedim yine. Orada o şeyin ödül alma cihazının sağ tarafından çıkmıştı birisi. <laughs> Hala loot yapıyorum tabi. Kendime bomba falan atıyorum. Ya bu baygındı sanırım. Evet, bu baygını killedim burada. Ne? Uzaklardan biri oradaki son adamı öldürdü. Ama helal olsun, bak killimi çalmadı. İstese orada bir tane baygınım vardı, onu çalabilirdi. Sen ne yapıyorsun orada? Aa, istedim aldım şu an. Şimdi orayı rushlayabilirim. Zaten tek bu belli oldu, tek oldu. Tek olmasa bence ölürdüm şimdiye kadar. O da bomba attı. İki bölümdür de bombaları son anda dodge'lıyorum. Şimdi cam basmadan benim mi rushlamayı denedi? Anlamadım. Neyse ben killimi aldım, ben ona bakarım. Kaç? 19 killimiz oldu. İyi bak, bir yerlere varmaya başladık. Aslında şu önümdeki evlerde çalışmamda bana yardımcı olabilirdi oradaki arkadaş. Ama tek tiye vurdum onu. Zaten şimdi orayı rushlayacağım direkt. Alan gelmeden orayı bitirirsem aslında çok büyük bir risk alıyorum şu an. Hani buradan mesela alana bile ölebilirim.
Bu adamlar benim kafamı karıştırdı yalnız. Yani çatılardalar mı? Hangi evdeler? Umduğum gibi gitmedi yani, ben direkt girer girmez birini alırım diye bekliyordum. Ya bak mesela sen nereden çıktın? Oradaki odada mıydın? Ya da buradan bir ses geliyordu, bu adam nereye gitti? Tamam, o aşağı atlayacak. Bekliyorum. Bakın abartısız söylüyorum, bir tane mermi atsa ölebilirdim alana. Aynı şey bu arkadaş için de geçerli. Bir iki mermi atsa ölebilirdim. Ya dediğim gibi büyük risk aldım buraya rushlayarak ama böyle daha güzel bir giriş hayal etmiştim. Böyle girer girmez hemen birini vuracaktım. Sonra ikincisi gelecekti, onu vuracaktım falan, böyle hızlı bir 1v4 olacaktı. Sonuç olarak yine hızlı bir 1v4 oldu ama bayağı bir taraftan alan bir taraftan adamlar. Yani bu evlerde değilseler herhalde karşı evlerde olmaları lazım. Yani 2 saattir burada açıkta dolaşıyorum. Hep evlerin içinde değildim. Orası da ayrı. O süre içinde bana hiç sıkmayıp şu anda tam böyle arabaya binmişken sıkmaları da. Ya pusucu tayfa bunlar belli. Ben de ona göre oynayacağım artık. Son 2 kişi kaldı çünkü. 23 kilim var. Ben win almaya bakacağım bu saatten sonra. Kendini çok şanslı sayabilirsin. Sen de tam tersi. Yani gördünüz bu adam bakın buraya gelmiş. Ben bunun mesela sesini çalmadım. Yani büyük ihtimal oraya yılan olarak geldi. Sürüne sürüne bir yerlerden. O buraya geldikten sonra da karşı taraftaki arkadaşı beni önden rushlayacaktı falan. Öyle bir plan yapmışlar. Valla beni hiç ilgilendirmez ne plan yaptınız. Oyunu da uzatmayacağım. Zaten şu son kalan kişiye... Bakın her iddiasına varım. Buralarda bir yerde yılan. Hatta ona kadar sayın. Heh. Bakın ona kadar saymanıza bile gerek kalmadı. Orada yılanmış. Peki sana bir one tap'ımız yok mu? Güzel.
3500 hasar vererek 25 kill aldığımız bir oyun oldu. Umarım izlerken keyif alırsınız bu oyunu. Ben oynarken çok keyif aldım açıkçası. Eğer keyif alırsanız sizler de lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sizlerden gelecek her türlü desteğe ihtiyacım var. Çünkü hani benim arkamda herhangi kimse yok. Sadece sevenlerim var, izleyici kitlem var. Büyük olmasa da beni destekleyen bir izleyici kitlem var. Hepinize çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Umarım gününüz güzel geçer. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Masada.